Değerli kardeşlerim, sadece şu iki kalemde bile Güngören'in belki bugün
Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum, Güngören'de halka hitap etti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Kurum, göreve gelince İspark ücretlerine yüzde yirmi beş indirim yapacağız. İstanbul'umuza iki yüz elli bin araç kapasiteli otoparklar yapacağız ifadelerini kullandı.
biz inşallah göreve gelir gelmez Güngören'imizde hem ispark ücretlerine yüzde yirmi beş indirim yapacağız. Hem İstanbul'umuza iki yüz elli bin araç kapasiteli otoparklar yaparak otopark sorununu tamamen ortadan kaldıracağız. Ve Haznedar'da, Mareşal Çakmak'ta, Güneştepe'de otoparklarımızı hızlı bir şekilde yapıp vatandaşlarımıza teslim edeceğiz.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Cumhur İttifakı İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hamza Dağ, Buca'da bulunan sebze ve meyve halini ziyaret ederek esnafla buluştu. Hal ziyareti esnasında basın mensuplarına açıklamada bulunan Hamza Dağ, hal esnafının daima yanında olacaklarını dile getirdi.
Gece gündüz demeden yedi gün yirmi dört saat çalışmaya devam ediyoruz. Biz bu çalışmalarımızı tabii kampanya döneminde bu şekilde yapıyoruz. İnşallah bir Nisan'dan itibaren de ilçe belediye başkanlarımızla birlikte İzmir'in otuz ilçesinde gece gündüz çalışacağız. Buca Belediye Başkanımız, Başka, Belediye Başkan adayımız Adnan Bey, Konak Belediye Başkan adayımız, adayımız Ceyda Hanım'la birlikte bugün hal esnafımızı ziyaret ediyoruz.
Seçim çalışmaları kapsamında Niğde'ye giden Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, hem dağdakini hem ovadakini hem şehirdekini hem de meclistekini temizleyeceğiz. Topunu temizlemeden terör bitmez dedi.
Terörü yok etmek istiyorsak sadece dağda teröristle mücadele etmez, terörün tüm unsurlarına karşı mücadele etmek zorundayız. Nedir bu unsurlar? İşte meclisteki uzantıları olan teröristler, basında uzantısı olan teröristler, iş dünyasında uzantısı olanlar. Velhasılı nerede terör sevici varsa, terör örgütünün savunucusu varsa, onun iltisaklısı ve uzantısı varsa onu da bulacağız, ona da hak ettiği cezayı hukuk içinde vereceğiz ve hem dağdakini, hem ovadakini, hem şehirdekini, hem de meclistekini temizleyeceğiz. Topunu temizlemeden terör bitmez.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Trabzon'un Şalpazarı ilçesinde düzenlenen iftar programında vatandaşlarla bir araya geldi. Sayılı günler kalan yerel seçimde oylarını arttıracak tek partinin Yeniden Refah Partisi olacağını ifade eden Erbakan, İnşallah çok sayıda belediye ile beraber Türkiye genelindeki oylarımızı da muazzam bir şekilde arttıracağız dedi.
İnşallah çok sayıda belediye ile beraber Türkiye geneli oylarımızı da muazzam bir şekilde arttıracağız. Milli görüşün yeni dönemdeki şahlanışını yeniden Refah Partimizle gerçekleştirmiş olacağız.
Makam ve rakam için değil, Allah rızası için siyaset yapan yeniden refah kadroları inşallah bu ahlaklı belediyecilik dönemini başlatacak. Özlemle andığımız doksan dört ruhunu yeniden canlandıracak inşallah.
İzmir programı kapsamında İzmir ilçe ziyaretlerini sürdüren C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Tire ve Bayındır'daki halk buluşmalarına katıldı. Özel tüm belediye başkan adaylarına seçilmeleri halinde belediyeye her yıl mal varlıklarını asmaları yönünde talimat verdiğini söyledi.
Bütün Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları göreve geldikleri gün belediyeye girerken mal varlığını asacaklar. Her sene asacaklar, bakacağız. O maaşla o iş olur mu? Bizim başkanlara güvenimiz tam, onların kendisine güveni tam. Ama eğer o mal varlığında bir artış varsa onun hesabını bu millete vermek her namuslu yöneticinin borcudur.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Aksaray'da partililerle iftarda bir araya geldi. Akşener bu yerel seçimlerde emeklilerin derdine çözüm bulunmuyorsa iktidarın uyarılması gerektiğini dile getirdi.
İYİ Parti olarak hem meclis kürsüsünde hem meclisin içinde emeklilerimizin dertlerini anlattık. İktidara dedik ki duy emeklilerin sesini, gereğini yap. Bayramda emeklilerimize bir ikramiye verilecek. Emeklilerimize verilen ikramiyenin yedi bin lira olmasını öneriyoruz. Ayrıca, ayrıca seyyanen emeklilerimize on bir bin lira zam yapılmasını öneriyoruz.